Dalaman'ımıza, Fethiye'mize ve bölgemize hayırlı olsun diyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız akşam imzalamış olduğu resmi gazetede çıkan doğalgazla ilgili Korkuteli'nden başlayıp Fethiye Dalaman istikametinde doğalgaz müjdesi verilmiştir. 2024 yılı içinde kamulaştırma ittifak hakkının bitip hızlı bir şekilde yapılması talimatı verdi. Burada emeğe geçen Sayın Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Enerji ve Tabiat Kaynakları Bakanımız, İl Başkanımız, Milletvekilimiz Yakup Otgöz, Kadem Mete'ye Dalaman'ımız adına teşekkür ediyorum. Dalaman'ımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah en kısa zamanda da doğalgazımız gelir. Müjdelerle evlerimizde ısınmamızı doğalgazla yaparız diyorum. Teşekkür ediyorum. Doğalgazımız Korkuteli'nden başlayarak bu istikamette Fethiye ve Dalaman çayının olduğu yerde bitiyor. İstikamet de haritada gördüğümüz şekilde şekil budur.
Sayın Başkanım, Dalaman için planlanan Korkuteli'nden Dalaman'a kadar gelecek olan doğalgaz boru hattının, BOTAŞ tarafından yapılan doğalgaz boru hattının başlangıç güzergahı şu ölüm virajı bölgesi burası olup boru hattımız güzergahı da şu kırmızı ince çizgi kenarındaki de koruma bantları olmak kaydıyla yapılacak olan çalışma sonuçta Dalaman'ımızda ölüm virajında finish noktasını bulacak efendim. İstikametine gidecek. Burada da tekrar görüldüğü gibi Google Earth görüntüsü üzerinde Korkuteli'nden başlayaraktan Elmalı üzerinden Fethiye'den Dalaman'da ölüm virajı dediğimiz bölgede üst tarafta kalmakta olup ölüm virajı bölgesi burası olup boru hattımız güzergahı da şu kırmızı ince çizgi kenarındaki de koruma bantları olmak kaydıyla yapılacak olan çalışma sonuçta Dalaman'ımızda ölüm virajında finish noktasını bulacak efendim. Korkuteli'nden başlayıp ana kolektör hattının geçmiş olduğu güzergahlar koruma bandıyla birlikte aynen şurada şekilde görüldüğü gibi Dalaman'ımıza kadar gelmekte olup Dalaman finish noktası, start noktası Korkuteli olup daha detayına da girecek olursak.